Sayın seyirciler, az önce de aktardık, Suriye'deki gerilim devam ediyor. Suriye Başbakanı Vail El-Halaki'ye suikast düzenlenmişti. Saldırılarda, son saldırılarda hedef yine siviller olmuştu. Rakka kentinde bir pazar yerine bomba yağdı. Kaybolan gazetecilere yenileri ekleniyor. Devlet Başkanı Beşar Esad'ın eşi Esma Esad'ın çocuklarıyla birlikte İran'a kaçtığı öne sürülmüştü. Diğer taraftan az önce de aktardık, kimyasal silah tartışmaları devam ediyor. Tüm bu yaşananlar çerçevesinde bugün Suriye'yi konuşacağız. Konuğumuz Ankara Strateji Enstitüsü uzmanı ve Gazi Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Mehmet Akif Okur olacak. Hoş geldiniz Sayın Okur.
Hoş bulduk.
Teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Suriye'yi konuşacağız dedik.
Evet.
E, kimyasal silah iddiaları var ama yine aynı şekilde gündemdeki bir başka konu da İsrail'in Suriye'ye yönelik saldırısı. Bu konuyla ilgili de tartışmalar devam ediyor. Saldırıların e, ne anlama geldiği konusunda tartışmalar var.
Hı hı.
E, aynı zamanda bu saldırıların ardından e, Esad yönetimine İran tarafından güçlü destek mesajları da gelmeye devam ediyor. E, Bu saldırılar, İsrail'in bu saldırıları ne anlama geliyor?
Hı hı.
Kendi ulusal çıkarlarını koruma eksenli yapılmış bir e, saldırı mıdır?
Hı hı.
Yoksa altında başka nedenler mi yatıyor?
Tabii bunu e, cevaplayacağım ama öncelikle arzu ederseniz bir noktanın altını çizerek başlamak istiyorum. Suriye krizi gerçekten e, içinde yaşadığımız yüzyılın en büyük insani dramlarından biri haline dönüşmüş vaziyette. Öncelikle Suriye'deki krize kim nereden bakarsa baksın, e, son yaşanan katliamlar, yani Baysan'da yaşanan katliam ve diğerleri, e, hiçbir bakış açısından mazur ve makul görülemeyecek olan e, iğrençlikler. Bunun altını çizmemiz lazım. Bunu tüm dünya kamuoyunun e, kınamasını talep etmemiz lazım. Çünkü çatışmalar sırasında hiç yine arzu etmesek, istemesek, üzücü de bulsak ölümler yaşanabilir. Ancak bu türden sivil katliamlar hiçbir stratejik gerekçeye dayalı olarak gerçekleştirilen katliamlar değil. Bu insanlar muharip değil. Resmen bir e, e, patlayan bir büyük nefret selini görüyoruz Suriye'nin içerisinde ve bunun çoluk çocuk demeden e, hiç ayrım gözetmeksizin e, ve vahşiyane bir şekilde işlenmiş artık bir cinayetler zinciri var e, karşımızda. İşin e, bu boyutu insanlığa e, gerçekten yüz karası haline getirdi Suriye çatışmasını. Bunun altını çizmemiz gerekiyor. E, bu da krize bir an evvel çözüm bulunması yönündeki çabaların ne kadar artık aciliyet kazandığını bize bir defa daha gösteriyor. Ne oluyor peki işin stratejik boyutuna, yani insani ve vicdani boyutunun altını çizdikten sonra işin stratejik boyutuna bakmaya başladığımızda burada da dengelerin çok hızlı bir biçimde Suriye krizini yalnızca Suriye'nin içinde yaşanan bir kriz olmaktan çıkarıp bölgeye ve bölgenin de belki dışına taşırabilecek e, hassas noktalara doğru ilerlediğini gösteriyor son dönemde yaşadıklarımız. Şimdi hem kimyasal silah e, meselesinin hem de İsrail'in e, Suriye'ye e, yönelik e, yapmış olduğu saldırının e, ayrı ayrı anlamları var. Kimyasal silahtan başlarsak, kimyasal silah meselesi e, Suriye'deki çatışmaların daha ilk evresinde uluslararası toplumun ilk dikkatini çeken unsur oldu. Batılılar, başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere Suriye krizine angaje olmayı reddettiler. Ancak hep bir şeyi söylediler. Dediler ki kimyasal silahlar bizim için önemli. Bu silahların eğer Suriye'de rejim kontrolsüz bir biçimde düşerse kimin eline geçeceği meselesi bizim için önemli. Aynı zamanda Suriye'nin içindeki çatışmada bu silahların kullanılmamasını yine biz önemsiyoruz. Obama çıktı çatışmanın ilk evrelerinde dedi ki kimyasal silahların kullanılması bizim için bir kırmızı çizgi oluşturuyor. Beşar Esed bu açıklamanın ardından Suriye'nin içinde uyguladığı şiddeti bir basamak stratejisine bağladı. Ne yaptı? Önce kara silahlarını kullandı. Daha sonra helikopterleri, onun ardından savaş uçakları, balistik füzeler devreye girdi ve biz Suriye'nin muhtelif yerlerinden az miktarlarda kullanılmış işte kimyasal silah haberleriyle karşılaştık. Obama'nın ilk açıklamasında kimyasal silahların hareket etmesini bile kırmızı çizgi kabul ettiğini söylüyordu. Bunlar depolardan çıkarıldılar, e, kullanılabilir hale getirildiler ve e, Halep'te ve diğer bazı yerlerde İdlib civarında kullanıldıklarına dair artık uluslararası toplumun bilgisi var. Şimdi bu noktada e, beklenen şey Amerika Birleşik Devletleri'nin evet kırmızı çizgim aşıldı deyip onun gereğini yerine getirmesi. Ancak Amerika durmaya devam ediyor. Şimdi bu da fotoğrafın diğer yüzünü oluşturuyor. Diğer yüzünde ise Amerika'nın krizin başından itibaren Suriye krizine müdahil olmama arayışı var. Bunun temel sebepleri şunlar. Obama yönetimi Suriye'de acil bir ulusal çıkar görmüyor. Bir. İkincisi, Suriye krizine müdahil olarak e, Suriye'nin içerisinde ulusal çıkar kabul etmiş olduğu şeyleri e, ne kadar gerçekleştirebilirim? Bu hesabını yapıyor. Ve şunu görüyor Suriye denklemine baktığında, Beşar Esed'in bir an evvel kayıtsız şartsız gitmiş olduğu bir denklem Amerika'nın çıkarlarına çok fazla uygun değil. Çünkü Amerika muhalefetin belirli bir bölümünde terörist olarak kabul ediyor ve Suriye'de e, e, kendi baktığı yerden gördükleriyle e, değerlendirdiği, çıkarlarına uygun, İsrail'de tehdit etmeyecek bir alternatif, bir siyasi alternatif oluşmadıkça Suriye'deki oyunu değiştirecek ağırlıkla krize müdahale etmekten şimdiye kadar çekindi. Şimdi şu anda elinde bir gerekçe var. Kırmızı çizgisi aşılmış, işte kimyasal silahlarla ilgili e, raporlar var.
E, dilerse bir müdahale sürecinin içerisine girebilir. Nitekim Rusya ile de bazı görüşmelerin yapıldığını biliyoruz. Amerikan Dışişleri Bakanı şu anda Moskova'da. Moskova'yı e, Suriye'deki durum hakkında e, ikna etmek için gittiği söyleniyor. Uluslararası medyaya düşen bilgiler bu yönde. Ancak Obama'nın frenden ayağını çekmediğini görüyoruz. Kimyasal silah tartışması son günlerde bir yeni boyut eklendi. Ee, Suriye'deki insan hakları e, sorunlarını izlemek üzere kurulmuş olan bir Birleşmiş Milletler e, Komitesi, bir panel var. Bu panelin üyelerinden bir tanesi e, kullanılan kimyasal silahların e, muhalifler tarafından da kullanılmış olabileceğini önce söyledi. Onun ardından e, panel bu o, tezin e, kesin iddialara dayanmadığını tekrar açıkladı. Biz Amerika'daki tartışmalara baktığımızda böyle küçük beyanatların bile e, çok önemsenerek bunun etrafında tartışmanın yürüdüğünü görüyoruz. Kimyasal silahlar kullanıldı, müdahale edelim diyenler hareketlendiler. Bu beyanat ortaya çıkınca aman biraz daha bekleyelim diyen e, cephenin elinin güçlendiğini görüyoruz. Ama temelde Amerikan Başkanı'nın, yani Obama'nın Suriye'ye bir müdahale konusundaki gönülsüzlüğünün sürdüğünü bize anlatıyor. Fakat şöyle bir riskle yüz yüzeler. O da şu: siz bir defa bir kırmızı çizgi ilan etmişsiniz. Eğer bunun gereğini yerine getirmezseniz güvenilirliğinizi yitirirsiniz. Güvenilirliğinizi yitirdiğinizde de başka krizlerde söyledikleriniz de dikkate alınmamaya başlanır ki örneğin Kore'de bir başka acil krizle Amerika Birleşik Devletleri yüz yüze, eğer tehdidinin ardında duramayan bir ülke görüntüsü ortaya çıkarsa siz sözle ve tehditle idare edebileceğiniz krizleri de edemez durumdasınız. O yüzden bir sıkışmışlık durumu var Obama'nın pozisyonunda.
E, bu noktada aslında şimdi Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı John Kerry e, Moskova'da e, bir görüşme gerçekleştirecek.
Evet.
E, bu görüşmelerde hiç kuşkusuz gündem maddelerinden bir tanesi Suriye olacak.
Kesinlikle.
E, hem bu görüşmeden hem de NATO'dan gelen açıklamalar ışığında uluslararası bir müdahale gerçekleşebilir mi? Böyle bir müdahale söz konusu olabilir mi peki?
Ee, şu eşikte duruyor. Yani şu ana kadar Amerikan yönetimi yapmış olduğu açıklamalarda mesela diyor ki kimyasal silah kullanıldı Suriye'de, kuvvetle muhtemel Esed yönetimi kullanıldı. Yani buradan evet Esed yönetimi silah kullandı, kırmızı çizgimiz aşılmıştır. Artık müdahale için bir insani gerekçemiz ya da siyasi gerekçemiz var diyebilmek e, e, noktasında bir adımlık bir mesafe var. Bu mesafeyi aşmadan evvel Suriye krizindeki büyük aktörlerle görüşüyorlar. Ee, Bunun yani yapılan hesabın arka planında da başka sorular var. Mesela şunu soruyor Amerika'daki stratejistler.
Diyorlar ki bir müdahale yapılırsa Esed rejimi karşılık olarak kimyasal silahları örgütlere vermeye başlar mı? Yani müdahale ederek kimyasal silah tehdidini tamamen ortadan mı kaldırırız? Yoksa müdahaleye cevap olarak bir şeyler yapmaya çalışan karşımızdaki rejim bizi daha ciddi bir kimyasal silah riskiyle yüzleştirir mi? Gibi bir kısım alt soruları da beraberinde soruyorlar. İsrail'in yaptığı tarzdan saldırılar da denklemi daha karmaşık hale getiriyor. Şimdi İsrail de kendi kırmızı çizgilerini ilan etti Suriye krizinde ama bu kırmızı çizgiler Amerikan yönetiminin ilan ettiklerinden farklı. İsrail işte kimin kime karşı kimyasal silah kullandığını Suriye'nin içinde bununla ilgilenmiyor. Onun temel derdi Esed'in yakın müttefiki olan Hizbullah'ın e, elde etmiş olduğu kimyasal e, silahla veya kimyasal olmasa da konvansiyonel ancak yüksek teknoloji ürünü, örneğin e, İsrail'in bütünlüğü e, menzili içerisine alabilecek füzeler ya da işte İsrail uçaklarını vurabilecek uçak savar e, füzeleri, e, bunun gibi silahların Lübnan'a, Hizbullah'ın eline geçişini engellemek istediğini söylüyor. Bunun kendisi için kırmızı çizgi olduğunu söylüyor ve o yüzden de böyle bir silah sevkiyatı gördüğünde ben diyor saldırırım. E, ve bunu tekrarladı. E, bu çok sık bir biçimde tekrarlanmaya başlayınca da e, bunun bir karşılığının e, olacağını biz görüyoruz. Karşılık ve karşı cevaplar Suriye krizini etrafa doğru yayan bir bölgesel çatışmanın habercisi anlamına geliyor.
Aslında e, tam bu noktada sormak isterim. Türkiye açısından da e, bir başka açıdan e, Suriye'de korkutan bir yapılanma söz konusu.
Tabii.
Suriye'nin kuzeyinde korkutan bir e, yapılanma söz konusu.
P Y D yapılanması kesinlikle.
E, biliyorsunuz yarın sekiz Mayıs'ta P K K'nın çekilmenin başlayacağını söylediği tarih e, yarın.
Evet.
P K K'dan e, ülkeden ayrılan P K K'lı grupların Suriye'de daha da güçlenmesinden söz ediliyor.
Hı hı. Evet.
Böyle e, bir takım tahminler de yürütülüyor bu konuyla ilgili olarak. Sizin düşünceniz nedir? Böylesi bir oluşumda, böylesi bir durumda neler yaşanır, neler olur?
Evet. Ben tabii bu tehlikenin ciddi olduğunu düşünüyorum. Zaten e, uluslararası basından da aldığımız haberlere göre e, bin beş yüzün üzerinde P K K'lı şu an itibariyle e, şeye geçmiş durumda. Suriye'nin kuzeyine geçmiş durumda. Yine dün e, ajanslara düşen haberlerde de işte Kandil'in iki numarası olarak bilinen Cemal Bayık'ın e, e, Suriye'ye geçtiği ve orada P Y D'yi yeniden yapılandırmak için faaliyetler sürdürdüğü anlaşılıyor.
Zaten Suriye'ye geçtiği söylenmişti.
Bu tabii Türkiye'nin içinden geçtiği süreç bakımından çok önemli. Bunun anlamı şu: P K K e, silah bırakmak yerine silahlı unsurlarının büyük bölümünü Suriye'ye e, kaydırmak istiyor. Suriye'ye kaydırarak kendisine bir alan açmak istiyor. O alanda şu: Suriye'yi önümüzdeki dönemde bir çatışma bekliyor. Yani bir uluslararası müdahale ihtimal dahilinde, Ya da e, muhaliflere daha fazla silahın verilmesiyle işte sürecin hızlandırılması mümkün. Bütün bunlar var. Bir de ikinci bir çatışma hattı var. O ikinci çatışma hattı da Amerikalıların da terörist olarak ilan ettiği gruplar, Nusra Cephesi ve diğerleri, El-Kaide ile bağlantılı olduğu iddia edilen gruplar. Ee, Batılılar bunlarla da savaşacak birilerini arıyorlar ve kendileri asker sokmak istemiyorlar. P Y D bu çatışmanın da tarafı olmak istiyor Batı ile anlaşarak. Bu çatışmanın tarafı olabilirse kafasında Irak'ta Amerikan işgalinin ardından yaşananlar var. A B D Irak'ı işgal ettiğinde e, Sünni Arap direnişinin merkezi Felluce'ydi ve e, Felluce'ye Barzani'nin peşmergeleri Amerika'nın isteği üzerine girdiler ve isyan bastırmakta görev aldılar. Bunun karşılığında da Kuzey Irak'taki e, biz e, özerkliğin oluştuğunu görüyoruz. Yani bu eylemde o özerkliğin oluşmasında pay sahibi oldu. Şimdi benzer bir denklemin düşünüldüğünü anlıyoruz P Y D'lilerin hem beyanatlarından hem tavırlarından. Suriye'de yine Batı'nın düşmanı olan bir hedefe karşı silahlarını doğrulttuklarında e, kurulacak olan yeni Suriye'de Barzani'nin kazandıklarına benzer bir kazanımı P K K yapılanmasının ele geçirmek istediğini e, görüyoruz. Eğer kafalarındaki plan gerçekleşirse, her şey onların istediği gibi giderse şöyle bir manzara öngörüyorlar. Türkiye'deki süreç sayesinde üzerlerinden terörist yaftasını atmış olacaklarını düşünüyorlar. Uluslararası terör listelerinden çıkacaklar. Ancak silahlarını da yitirmemiş olacaklar. P Y D yapılanması namlusunu Batılıların da meşru gördüğü bir hedefe çevirdiği için elinde silahı tutmaya devam edecek, meşru bir hukuki statü kazanmış olacak. Aynı zamanda P K K yine bu P Y D üzerinden, bu yeni yapılanma üzerinden uluslararası aktörlerle yan yana gelecek, uluslararasılaşmış olacak ve Türkiye ile olan sonraki süreçte hem silahı elinde tutan, meşru biçimde tutan, üzerinden terör örgütü yaftasını atmış, dünya kamuoyuna daha kolay hitap edebilen, argümanlarını savunduğu tezleri daha kolay bir biçimde dünyaya duyurabilen ve oradan müttefikler bulabilen bir aktöre dönüşmek istiyor. Yani süreci kendisini tasfiye edecek, bütünüyle silahsızlandıracak bir süreç olarak görmüyor. Tam tersine bu sürecin açtığı imkanlardan faydalanarak hem silahlı hem de meşru hem de uluslararası alanda kabul görmeye başlamış bir aktör olarak çıkmak istiyor. Bu yüzden Evet, e, bu yüzden Suriye'deki dengeler önemli.
Aynı zamanda çok daha da güçlü, güçlenmiş olacak tabii.
Şimdi bu dengelerle ilgili başka gelişmeler var. Bunlar ne tarafa evrilecekler onu önümüzdeki günlerde göreceğiz. O da şu: P Y D silahlı gücüyle Suriye'nin kuzeyindeki bu yapılanmaya hakim olmasına rağmen buradaki tek aktör P Y D değil. Burada Barzani'ye yakın partiler de var. Nitekim işte geçen yaz Erbil'de bir anlaşma imzalanmıştı. P Y D ile on beş tane partiyi yan yana getiren bir anlaşma. Fakat P Y D bu anlaşmanın şartlarına uymadı ve diğer unsurların silahlanmasını engelledi. Şimdi e, Nisan sonunda bu partiler Erbil'de bir açıklama yaptılar. İşte Azadi Partisi'nin lideri Mustafa Cuma dedi ki biz de silahlanacağız.
Ve e, P Y D artık tek silahlı unsur olmayacak. Suriye'nin kuzeyindeki bu silahlı güçleri ortak yönetelim, P Y D kabul ediyorsa diye. P Y D cephesinden yapılan açıklamalara baktığımızda ise bunu bir e, iç savaş e, işareti gibi yorumladıklarını görüyoruz. Şimdi bu acaba gerçekten Barzani e, Suriye'nin kuzeyindeki dengelere müdahil olacak mı? Çünkü Suriye'den Kuzey Irak'a geçmiş üç dört bin civarında bir kuvveti Barzani'nin eğittiğini biliyoruz. Eğer bunlar ard arda atılacak adımlarsa belki biz Kuzey Irak'tan Suriye'ye yeni askeri geçişler görebiliriz ve bu da Suriye'nin kuzeydeki dengelerde yeni bir dalgalanma yaratabilir.
Evet. Aslında önümüzdeki süreçte tüm bu yaşananları göreceğiz.
Bunlar olacak mı olmayacak mı tabii bilmiyoruz ama bunların hepsi masada. Evet, o yüzden çok dinamik bir dönem bekliyor o Suriye'nin kuzeyini ve Türkiye'yi çok yakından ilgilendiriyor.
Sayın Okur, ben çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için, değerli yorumlarınızı, görüşlerinizi bizlerle paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim efendim. Ben teşekkür ederim. Yayınlar.
Sayın seyirciler, bu bölümü Ankara Strateji Enstitüsü uzmanı ve Gazi Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Mehmet Akif Okur'la, Sayın Okur'la birlikte noktalamış oluyoruz. Kısa bir aramız var, sonrasında akşam kuşağı devam edecek.